Korkmak anlamına gelen beti benzi atmak deyimindeki bet kelimesinin anlamı nedir? A- Işık, B- Yüz, C- Nefes, D- Kalp. Ee, çok korkmuş yani bu yüzden beti benzi attı dediğimiz kişiler genelde bembeyaz olduğunu gördüğümüzde yani bu cümleyi söyleriz. Yani bembeyazlık da yüzde olabilecek bir şey diye düşünüyorum aslında. Yani benim cevabım şu an yüz olacağını düşünüyorum da. Yani diğer şıklarda tabii yani kalp ve nefesi düşünmüyorum ama ışık da bir şekilde olabilir. Mesela ışığı sönmüş, beyazlamış gibi böyle de düşünebiliriz. Bet'i benze atmak. Benz aslında benz kısmı da yüz olabilir. Bet başka bir şey de olabilir şu an düşündüğümde. Bet'i benze atmak. Bembeyaz beyaz olması. Yani, yani nefes ve kalp olduğunu düşünmüyorum gerçekten. Umarım onlar değildir. Yanılmam umarım. O yüzden e, çift cevabımızı kullanalım. Kullanalım mı son kararımı? Evet. Kararım. Kullanalım. Cevap vereceğim. Son kararım. Peki. <laughs> Şimdi burada ilk cevabını evet. rica ediyorum. İlk seçeneğim B100 son kararım. Evet, şu ana kadar gayet iyi geldik Ayşenur. 300 bin liramız var. Hı hı. Ve sırada 500 bin liralık 11. soru var. Ha Öyle 300 bin lira kazandık zaten. Evet, Ay Çok 300 iyi, bin lira çok sevindim. <laughs> ATV'yi YouTube'da takip edin, hiçbir şey kaçırmayın.